Bir kez şuna karar vermek lazım. Gerçekten paramız çoksa ve ekonomik özgürlüğe sahipsek, buna finansal özgürlük diyorum ben. Bunun da rasyosu benim için 200 aydır. Yani aylık 1000 euro ile geçinen bir adamın 200 bin eurosu, hadi abarttım, çok abarttım, 300 bin eurosu varsa ayda 1000 euro ile geçindiğini varsayarak diyorum. Aslında o ekonomik özgürdür, finansal özgürdür. İstediği şeyleri harcayabilir. Ben ona karışmıyorum. Benim sistemim bu. 10 bin euro ile geçinen bir adamın da işte 2 milyonu varsa 2 milyon euro üzerine 10 milyon mu yaptım, 5 milyon yaptım karışmıyorum diyor. İstediğin kadar harcayabilirsin. Ama bunun dışında çok büyük bir kesim var. Hepimizin de olduğu, sosyal olarak Türkiye'nin %90, 95 belki 98'in de olduğu bir kesim var ki bu rakamlara ulaşamamış durumda. Dolayısıyla bu rakama ulaşamayan bir insanın bunları sorgulaması lazım. Fakat sorun şu ki Türkiye'de sorgulaması gereken insanlar bunu sorgulamıyor. Yani tasarruf yapması gereken, daha parası olmayan, daha böyle bir şeylere ulaşması gereken insanlar bunu düşünmezken var olan, zengin olan veya o yukarıdaki kesim ise bunları düşünerek hareket ediyor. Çok ilginç. Ya bakın çok ilginç bir şey örnek vereceğim. Bu hafta oldu. Hatta sosyal medyamda da yazdım ben onu. Türkiye'nin çok büyük bir şirketlerinden, grubundan birinin firma sahibi bana ulaştı. Aradı. 50 yaş, 59 yaşında. Yani sizin dedikleriniz çok doğru, çok katılıyorum. Ben böyle yaşadım, böyle sahip. Ben şok oldum. Yani niye şok oldum? Çünkü bir de ismini de söylememi istedi. Sonra kendi sosyal medyamda paylaştım çünkü rahat rahat söylüyorum. Çünkü aslına bakarsanız ben bu anlattıklarımla orta sınıftan eleştiri alıyorum. Tam tersine parayı çoğaltması gereken, tasarruflu olması gereken, o parfümü, o ayakkabıyı almayıp da yatırım yapması gereken insanlara. Tam tersine çok parası olup da o parfümden böyle buraya dizip sabaha kadar sıksa da bitmeyecek kadar parası olanlar da diyor ki ya senin dediğin doğru, helal olsun, bunları daha çok anlat topluma. Çok ilginç olan bu. Dolayısıyla da aslında hep aynı noktaya geliyor. O poor mindset, rich mindset olayına geliyor. Dolayısıyla da markalaşmada, marka tabii ki önemli. Kaliteli şeyler giymeliyiz, yemeliyiz, içmeliyiz. Ben buna karşı bir insan değilim. Orada da eleştiriler oluyor bazen ama benim anlatmaya çalıştığım şey Türkiye'de prestij fiyatlandırması diye bir şey var. Bu çok fazla oluyor. Okullarda var, özel okulda var, denizde var, beach'te var, plaj.